Sipariş ettiğim Fortis ürünleri geldi. Hoppa. Yumuşatıcı. Çamaşır suyu. Elde bulaşık. Ve yüzey temizleyici süper. Evet. Multi clean ve limon kolonyası. Fortis çamaşır yumuşatıcısının yoğunluk karşılaştırmasını yapıyorum şu anda diğer markalarla. Bu da özel seri iddiasındaki ikinci bir marka. Bu da çoğumuzun bildiği bir başka marka. Bu da daha yeni açtığımız Fortis yumuşatıcı. Yoğunluk farkı direkt belli ediyor. Su katılmamışçasına bir güzellik. Diğer markaların yoğunluk farkı hafiften sallayınca da bardakları kendini belli ediyor. Bu da o ünlü marka. Yani çok fazla sallamam lazım ki biraz daha çalkalansın. Anlayacağımız diğer markalar her ne kadar ünlü olurlarsa olsunlar bizlere sulandırılmış ürün satıyorlar.